Evet değerli izleyicilerimiz, müsiad Expo 2020 Ticaret Fuarı'nda tekrar sizlerle birlikteyiz. Fuarda gerçekten çok inovatif, çok yenilikçi ürünler görücüye çıkıyor ve bu ürünler beğeni topluyor. Tabii fuarda yerini alan firmalarda önemli ticari bağlantılar kuruluyor ve kritik açılımlar ortaya koyuyorlar. Evet, bu açılımları Çınar Profil Yönetim Kurulu üyesi Sayın Abdülkadir Çınar'la görüşeceğiz, konuşacağız ve ne imkanlar, ne gibi olanaklar söz konusu, bununla ilgili fikirlerini alacağız. Evet Abdülkadir Bey, hayırlı olsun öncelikle. Güzel bir fuar, pandemiye rağmen ilgi yoğun zannediyorum. Sizin de fuarla ilgili beklentilerinizi, gözlemlerinizi merak ediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. İsmim Abdülkadir Çınar, Çınar Boru Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda MÜSİAD Karadeniz Ereğli Şube Başkanıyım.
Evet.
Evet, biz 1993 yılından beri MÜSİAD'ın İzmir'de başlayan MÜSİAD Fuar serüvenine devam ediyoruz. Kesintisiz olarak tüm fuarlarda bulunuyoruz ve fuarların da çok semeresini aldık ve tüm üye arkadaşlarımıza da katılmaları için bir başkan olarak çok baskılar yapıyoruz. İnşallah bu fuarımızı da çok güzel geçiyor ve bundan sonraki fuarlarımızda aynı şekilde devam edeceğiz.
Evet. Tabii sizin bölgenizden gelen üyeler ve o üyelerin ürünlerini de merak ediyoruz. Ne gibi ürünler öne çıkıyor ve bu ürünler ne oranda rağbet görüyor, onu da merak ediyoruz.
Evet, biz sektör olarak demir çelik sektöründeyiz. Çınar Boru profil olarak demir çelik sektöründeyiz. Metal boru profil imalatımız var ve aynı zamanda bir sektörümüzde demir çelik servis merkezi, yani dilme, boy kesme ve doğrultma tarzında çelik servis merkezi.
Evet.
Bu mobilya, beyaz eşya ve ziraat kısımlarının endüstriyel ürünlerine metal saç teminini sağlıyoruz.
Evet.
Ereğli Demir Çelik fabrikaları ve yurt içindeki diğer demir çelik fabrikalarından tedariklerimizi yapıyoruz. Biz metal boru profil sektöründe boru kısmımızda da aynı şekilde gene ürünlerimiz sanayi sektöründe, otomotiv sektöründe, ziraatta, serada kullanılmakta, basınçlı borularda kullanılmakta.
Evet.
Bu şekilde hizmet veriyoruz.
Evet.
Biz 1978 yılı kurulumlu bir firma. Bu sektörde, demir çelik sektöründe hitap ediyoruz.
Evet.
Bölgemizde Karadeniz Ereğli bölgesi demir çelik sektöründe biraz daha ağırlıklı bir bölgedir.
Evet. Peki merak ettiğim, tabii pandemi sürecinden geçiyoruz. Özellikle sektörünüzün şu an durumu, pozisyonu nedir? Hem yeni normalde hem de pandemiyle mücadele döneminde nasıl bir profil çizdiniz? Ve 2021 ile ilgili beklentilerinizi de merak ediyorum. Önce isterseniz 2020 nasıl geçti onu alalım sizin için.
2020 tabii pandemi sürecinde o kısıtlamaların olduğu tarihler aralarında tüm ülkemizde olduğu gibi bir düşüş oldu.
Ama Nisan ve Mayıs ayıyla beraber çıkışlar başladı. Elhamdülillah şu an piyasalarımız tüm piyasalarda olduğu gibi güzel gidiyor.
Evet.
2021'den de beklentimiz inşallah bu pandeminin Cenab-ı Hak tarafından bu
İnşallah.
mikrobuna yeter kulum artık bu kadar deyip mikrobuna geri çekmesi.
Siz.
Cenab-ı Hak'tan umudumuz, arzumuz o. Allah, biz tabii bu mikropla beraber eğer zamanda geçireceksek, yaşayacaksak bunun da şartlarını tabii maske, mesafe, hijyene bakarak ama üretim içinde de üretimin de yapılması şekilde kontrol, evet.
Kontrollü üretim ve ticaret kavramı belki burada öne çıkabilir.
Biz MÜSİAD olarak da Cumhurbaşkanımızdan ve devlet erkanımızdan hep bunu istemiştir.
Evet.
Sakın ve sakın devleti, özür dilerim, ülkenin sanayi sektörlerini durdurmayın.
Evet.
Sanayi sektörlerinin çarklarını durdurmayın. Bu çarklar devam etsin ki ülkede üretim durmasın. Çünkü dünyada bir şu an ekonomi bir savaşı var.
Evet.
Bu ekonomi savaşının içinde biz siperde olup bekleyen taraf olmayalım, sahada çalışan taraf olalım diye şey yaptık. İnşallah Cenab-ı Hak da bu ümmeti Muhammed'e sahip çıkan bu necip milleti yüzüstü bırakmayacak.
İnşallah. Evet.
Bu hem hastalığı hem bu sıkıntılı günleri de inşallah en güzel şekilde atlatacağız.
İnşallah. Son olarak sektör olarak bir beklentiniz var mı hükümetten? Özellikle üretimin ve ticaretin, bilhassa ticaretin önünü açacak bir adım bekliyor musunuz? Bu bir teşvik olabilir, bir vergi muafiyeti olabilir veya bir sübvansiyon şeklinde de olabilir.
Şimdi biz demir çelik sektöründe olduğumuz için tabii farklı sektörler de var. Devletimiz buna hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımız az önce saat 11'de bir toplantı halindeydik. Kendisi MÜSİAD'ın açılışına konuşmacı olarak geldiler.
Evet.
Siz de orada takip etmişsinizdir.
Evet.
Yani devletimiz bunun en güzel kararlarını alıyorlar zaten. Yani sanayinin önünü açacak en güzel kararları alıyorlar. Yani bizdeki dert birse onlardaki 1000. Belki 10 bin, 20 bin. Yani onlar bu dertlerin hepsini zaten biliyorlar. Biz onlara MÜSİAD kanalıyla, Sayın Genel Başkanımız Abdurrahman Kaan Bey kanalıyla zaten ulaştırıyoruz.
Evet.
Abdurrahman Kaan Başkanımız da zaten Sayın Cumhurbaşkanımızla ve alttaki çalışma ekibiyle beraber çok koordineli bir şekilde çalışıyorlar. Bunun bizim en büyük kazancımız Sayın Abdurrahman Kaan Bey. Devlette olan sıcak diyalogları bize üyesi bazında ve ülke bazında, sadece üye değil ülke bazında da çok güzel öneriler veriyor. Bu önerileri de Sayın Devlet Başkanımız ve altındaki ekipler zaten şeylere, yürürlüklere alıyorlar. Demir çelik sektörünün de şu an için öyle bir çok büyük bir sıkıntılı ve şunu önünü açılsın, şu yapılsın diye bir şey yok. Piyasadır, devam ediyor.
Evet.
Yani inişlerimiz, çıkışlarımız her piyasada olduğu gibi oluyor. Ama öyle devletin bir alacağı karar tarzında Şu an için aciliyeti gerektiren bir şey yok.
Anlıyorum. Biz de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Allah razı olsun. Bu fırsatı bize verdiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. İnşallah fuarda verimli geçer ve güzel bir ticarete bir kapı aralar. İnşallah hayırlı iyi günler bizi bekler diye temenni ediyoruz. Evet değerli izleyiciler, Çınar Profil Yönetim Kurulu üyesi Sayın Abdülkadir Çınar'dan önemli bilgiler edindik.
Allah razı olsun.
Hem fuar gidişatı hem de özellikle fuarda sergilenen ürünlerle ilgili detayları öğrendik. Fuarda gezintimiz devam edecek. Sizlerle yeni detayları, ayrıntıları da paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.